Selamünaleyküm arkadaşlar. İsmail Ustanız bir haftalığına oralarda yok. Ama köyde tarlasında tabii ki gördüğünüz gibi zeytin burada yeşilli, siyahlı, alacalı, bulacalı. Tabii ki tam siyah olan zeytinlerimiz de var. Fakat arkadaşlar şimdi yeşil zeytinin de yağı çok güzel oluyormuş. Şimdi karışık topluyoruz biz. Haliyle onun ya işte neyse yağ yapılacak falan filan işte. Köydeyiz arkadaşlar. Köyde köyde. Gördüğünüz gibi dallardaki zeytinlere bakın. Evet. Şimdi iki tane yılan e, kabuğunu değiştirmiş. Bir tanesini sabah canlı yayında gösterdim. Bir tane de şimdi yeni diğer bir ağacın dibinde bulduk. E, zeytin nasıl toplanıyor onu göstereceğim. Bacanağın Mevlüt'ü göstereceğim. Köylümüz Abdullah Hoca'nın oğlunu göstereceğim. Onunla beraber akşama kadar çalıştık. Saat sekiz buçuktan bu yana hiç durmadan maşallah tabii odun semaverinde çayımızı da içerekten. Evet arkadaşlar, gidelim bakalım oraya. Arkadaşlar Ahmet kardeşim iskelede üç ayakta çıkmış. Elimizin yetmediği yerlerdeki e, zeytinleri zeytin tarağı diyoruz arkadaşlar. Ahmet'im göster şunu. Zeytin tarağı dalların arasından çekiyorsun, pıtır pıtır dökülüyor arkadaşlar. Gösteriyoruz. Böyle çektikçe dökülüyor arkadaşlar. Evet, zeytin bu şekilde. Bacanağım Mevlüt.
Mevlüt ve şeyden de
Neyse, Mevlüt biraz utangaç ama alıştıracağım size arkadaşlar. Böyle astarları yere seriyoruz. Serdikten sonra ve bu şekilde astardan astara döndürüyoruz. Evet arkadaşlar, biraz eğileyim aşağı doğru. Şu dallar falan temizlenecek tabi. Arkadaşlar şu şekilde. Şimdi bizim zeytinimiz arkadaşlar bu e, Balıkesir, Manisa, ondan sonra Gemlik, Yalova zeytini gibi değil. Çok küçük oluyor arkadaşlar. Küçük olduğu için de tabii ki haliyle e, bunlar çok yağlı oluyor arkadaşlar. Yani dört kilo, dört buçuk kiloda bir, bir kilo saf zeytinyağı veriyor arkadaşlar. Odaklıyorum. Dur, elimin arası, tırnağımın arasına toprak girmiş. Evet, bastırıyorum arkadaşlar. Şu küçücük zeytinden, bak şimdi bir tane de büyük göstereyim. Büyükle küçüğün arasındaki farkı görüyorsunuz değil mi? Odaklıyorum, odaklıyorum. Ana, parmak izimin e, şeyini çıkardı ya. Neyse arkadaşlar, basıyorum.
Yağ görüyor musunuz arkadaşlar? Çekirdeği göstereceğim. O küçücük çekirdeği göstereceğim size. Çok küçük arkadaşlar. Bizim zeytinimizin çekirdeği çok küçük. Yani o kadar küçük ki neredeyse arkadaşlar üzümün çekirdeği oluyor ya arkadaşlar. Aynen o kadar küçük gördüğünüz gibi ve saf yağ çıkıyor arkadaşlar. Ben vurdum. Ben çıkardım yağı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi parmak izimi de telefonun çekimi de, ya bu telefon bana gıllık yapıyor. Bu sefer de çok güzel gösteriyor ya. Evet, zeytinlerimiz böyle arkadaşlar. Dallarından ayrılıyor. Ayrıldıktan sonra güzelce ne fabrikada arkadaşlar bu kaynar suda yıkatılıyor. Yıkıyor, yıkama kazanları var. Ondan sonra ondan sonra çekiliyor ve yağ çıkıyor. Bekliyorsunuz başında. Gözünüzün önünde hilesiz, hurdasız yağınızı alıyorsunuz arkadaşlar. Ağacın dalından zeytinleri de göstereyim size arkadaşlar. Bizim zeytinlerimiz ne demiştik? Küçük ama yağlı demiştik arkadaşlar. Yağlı zeytin demiştik. Dallarında maşallah çok güzel zeytinler. Bu sene zeytinler iyi tutmuş arkadaşlar. Yani her sene tutuyor mu? Bazı seneler biraz ee, seyrek tutuyor. Ama şöyle odaklıyorum, yaklaştırıyorum. Dalları görün arkadaşlar. Evet. Tabii zeytinimiz, size Kahramanmaraş'ı göstereceğim. Bizim köyümüz Kahramanmaraş'ın tam karşısındaki tepede arkadaşlar bizim köyümüz. Evet, Kahramanmaraş'ı yaklaştırıyorum size. Yaklaştırıyorum size. Evet arkadaşlar, kımıldamadan tutabilsem. Ahır Dağı'nın eteklerinde Kahramanmaraş, Kahramanmaraş'ı seyrederekten zeytinlerimizi topluyoruz arkadaşlar. Şimdi yılan, yılanın kabuk değiştirdiğini göstereceğim size. Evet arkadaşlar, bir yılan kabuğunu göstereceğim size. Fakat bizim Kahramanmaraş dağlarında üç çeşit yılan oluyormuş. Biri boz yılan arkadaşlar. Kabuğunu değiştirmiş görüyorsunuz. Sabahleyin de bir tane göstermiştim. Bayağı da bir boyu var. Bir buçuk metre falan var çünkü yarısı kopmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle yaklaştırıyorum yaklaştırıyorum. Psst, ulan ısıracak zannettim. Neyse. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi <clears throat> Şimdi e, kara yılan, boz yılan, boz yılan diyoruz buna. Çünkü rengi beyazımsı boz gibi duran bir rengi var. Değiştirmiş arkadaşlar. Evet. Bir de kepkepi denilen bir yılan varmış. Kahramanmaraş'ın dağlarında olurmuş. Kopra'ya benzer. Kopra'nın bir çeşit değişiği bir yılanmış. Tabii ki burada hani gözümüze çarpsa gösteririz diyeceğiz ama belki de başka bir ismi de olabilir. Kahramanmaraş'ta kepkepi diyorlarmış. Evet. Tekrar gösteriyorum. Kuyruğundan doğru geliyoruz. Isıracak zannettik ya. Evet. Yeni ağaca geçtik. Bu ağacı bitirdik. Yeni ağacın altına astarlar seriliyor. Arkadaşlar şimdi bu ağaçtaki sıklığı görüyorsunuz. Bu ağaçtaki sıklığı görüyorsunuz. Çünkü bu ağaçta bu ağaçta zeytin toplanmadı. Onun için sık gözüküyor diye düşünmeyin. Çünkü şu ağacı gösteriyorum. Arkadaşlar biz aynı zamanda zeytini toplarken bıkçımız var elimizde. O bıkçıyla e, budanacak dalları da buduyoruz. Ondan sonra yere bu tür dallar çıkıyor. Görüyorsunuz. Ünlü bir budamcımız var. Benim baldız iyi budama yapıyor. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi dalları e, buduyoruz. Seyrek oluyor ama seneye aynı bu şekilde sık oluyor arkadaşlar. Evet, burada kurumuş bir ağacın e, kesmişler ama kökünü, e, zeytinin kökünün dibinde bırakıyorsunuz arkadaşlar. Tekrar kenarlarından çıkıyor, fişkilleniyor ve veriyor. Bak bu da arkadaşlar tabii ki haliyle biraz daha siyahlaşmış. Şimdi bir tane koparacağım. Bundan çıkan yağı da size göstereceğim arkadaşlar. Evet. Belki hayatında zeytin görmemiş. Yani zeytin yemiş ama zeytini yerinde görmemiş insanlara odakladım telefonumu. Sıkıyorum. Yağa bakın arkadaşlar. Saf yağ akıyor. Bu yağ bu şekilde arkadaşlar. Fabrikada tabii ki ezildikçe, kaynadıkça sarı bir rengi alıyor arkadaşlar. Ama gerçek rengi bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çekirdeği de haliyle ufak. Evet. Şimdi ağacın kökünü göstereceğim size. Kalınlığını. Gördüğünüz gibi kalın, kenarlarından tekrardan üst kısımları kuruduğu için kesilmiş ve çıkmış. Yine zeytin olmuş arkadaşlar.
Evet, maşallah bu sene zeytin üreticilerinin bereketli bir mevsimi arkadaşlar. Yaklaşıyorum, yaklaşıyorum, dronelayarak, odaklayarak geliyorum ve size zeytinleri gösteriyorum arkadaşlar. Maşallah, maşallah diyelim. Çok acık bir yaklaştırıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi odakla yavrum. Evet, zeytin ağacı ve zeytinin kendisi. Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim size. Şimdi diğer bir ağacımıza gidelim. Bir şey daha söyleyeceğim. <clears throat> Ya İsmail Usta sen tamir videoları at, bunları niye atıyorsun diyenlere şu iki lafımı söyleyeyim arkadaşlar. Ben köylü çocuğuyum arkadaşlar. Köyümde bir şeyi paylaşıyorsam eğer, yani köyümün yıllarca bu ağaçlarda, bu tarlalarda emeğim geçtiği için paylaşıyorumdur. Onu da size tabii ki, ha şu var arkadaşlar, şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi tamir videosu izleyen onu izler. Aa İsmail Usta zeytin tarlasını bize çekmiş. Ona bakmasak da olur. Olur arkadaşlar. Bakmayabilirsiniz. Sadece tamir videosu seyredebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Odakla yavrum. Evet arkadaşlar. Psst. Evet. Elif benim kızım. Şu anda uzun tarakla o da e, zeytini topluyor. Evet. Şu anda pıtır pıtır dökülüyor. Köylümüz var. Ahmet kardeşimiz. Tabii ona İbili Ahmet diyorlar. Ee, köyde hemen hemen herkesin bir lakabı olur.
O da Mazalaaddin.
Neyse, İbili Ahmet adını sana niye taktılar? Adın Ahmet, İbili.
Evet. Ya babamın adı İbili.
Ha, İbili'nin Ahmet o zaman.
Ha.
Şimdi bu kepkepi yılanı bana söyler misin, nasıl bir şey?
Kepkepe yılan işte, aha bu kepkepe yılan.
Bu kepkepi mi?
He.
Ama kobra gibi böyle kakıyor.
He. He he kakar.
Hmm. Yani o kabuğunu değiştirmiş olan yılan.
Tabii. Tabii tabii.
Onlar gece mi çıkıyor?
Gece çıkar. İnsanlar daha böyle e, dağda olmadığı için çıkar.
Anladım. Ama insanlardan çekinirler.
He. Tabii kaçıyorlar.
Yuvalarına çekilirler.
Tabii. Tabii tabii.
Ondan sonra anladım. Şimdi üç çeşit yılanımız var diye ben söyledim.
Hı hı.
Bizim dağlarda, bizim topraklarımız çok bereketli olduğunu söyledim.
Bizim dağlarda hı hı.
Kırmızı toprak daha çok değil mi bizim buralarda?
Kırmızı toprak daha çok.
Mesela Urfa'da babamın köylerinde beyaz toprak, boz toprak derler ona.
He. Hı hı. Bu kırmızı toprak.
Ha, orada da mesela Antep fıstığı çok güzel oluyor.
Çok yetişiyor. He.
Evet, bizim Önsen köyünün neleri meşhurdu mesela? Kahramanmaraş'a en yakın köylerden bir tanesi biziz.
Çedene
Çedeneyi kimse bilmez arkadaşlar.
bilmez.
Ben söylüyorum. Çam fıstığı arkadaşlar.
Çam fıstığı. He.
Yani toplu bir şekilde duran çam fıstıklarının kozalaklarının içinden çıkan, hani aşureye katıyorsunuz, pilavlara, şuna buna katıyorsunuz ya dolmalara, çedene.
Hı hı.
Onu ben anlattım şimdi.
Aha, biz çedene. He.
Başka neyimiz meşhur? Zeytinimiz.
Yemiş, incir.
Ha, incirimiz bizim zaten tadına doyamazsın.
Tabi tabi. Tabi meşhur. Tabi.
Yani ben İstanbul'da komşularıma götürdüm. Habire benden istiyorlar. Şu parmağımın olduğu yere bakarsan sevinirim İbili kardeşim.
Hı hı.
Evet, İbili Ahmet kardeşim de bizim üst tarafta zeytin topluyor. Siz bitirdiniz mi?
Bitirdik.
Ha, daha biz yarın burada bitmez herhalde bizim işimiz.
Bitmez.
Çünkü üç sıra daha büyük ağaçlarımız var.
Bitmez, bitmez. Hı hı.
Koca ağaçlarımız var.
Bir de küçük ya, daha ufak şeyleri.
Evet, ufak olması daha iyi değil mi? Yağ daha güzel çıkıyor.
Ya işte daha iyi, daha iyi çıkar, bir de biti e, emekli oluyor yani.
İstanbul'un halkı genellikle Gemlik, Balıkesir, Manisa gibi yerlerdeki zeytinlerin yağını daha e, uygun görüyorlar ya da onlara onlar aşılanmış, hep onu anlıyorlar.
Ha. Tabii.
Ama bizim zeytinimizin yağı çok farklı. Mesela sabahleyin kahvaltıda ben çoğu zaman somun ekmeğe bandırıyorum yağı, çayla yiyorum.
Çok meşhur. Tabii tabii.
Yanına hiç katık istemiyorum yani.
Tabii. Yok.
Evet, başka neyimiz var bizim köyümüzde?
Köyde başka
Zeytin söyledik. Antep fıstığı bizde de var.
Antep fıstığı herkeste var Kahramanmaraş'ta.
Kahramanmaraş'ta. Evet.
Yemiş var incir.
İncir var.
Ha.
Bir de yer fıstığı ekiliyor aşağı ovalarda.
Ha, aşağı ovalarda ekiyorlar.
Yer fıstığı ekiyorlar.
Ha.
Evet arkadaşlar. İbili Ahmet kardeşimiz bizim köylümüz. Evet, bazı şeyleri de o anlattı bize. Demek ki bu benim boz yılan dediğim yılan kepkepi yılanmış arkadaşlar. Yani kobra yılanı gibi kafasını yarım metre yukarıya kaldırıyormuş. Sağa solu seyrediyormuş. Evet.